Bilimin bana verdiği psişik güçlerle sizin de yaklaşık olarak yaşınızı bulabilirim. Üstelik bunun için sizi görmeme veya bir dişinizi sökmeme de gerek yok. Vücudunuzun vermiş olduğu tepkiler benim için gayet yeterli. Var mısınız bir iddiaya? Size farklı sesler dinleteceğim. Siz hangi sesleri duyabildiğinize bakın, ben de sizin yaşınızı tahmin edeyim. Hadi başlayalım. İlk sesimizin frekansı sekiz bin hertz. Bu sesi duyabiliyor musunuz? Eğer herhangi bir duyma bozukluğunuz yoksa cevap evet olmalı. Peki ya bu? on iki bin hertz. Durum ne? Eğer evet dediyseniz yaşınız bence ellinin altında. Bir sonraki adım on dört bin hertz. Bir şey duyabiliyor musunuz? Bu sesi duyabildiyseniz büyük ihtimalle kırk yaşın altındasınız. on altı bin hertz. Hala bir ses duyuyorsanız yaş sınırımız otuz. on dokuz bin hertz. Bir anda her yer sessizleşti mi? Bir şey duyamadıysanız üzülmeyin. Sivilceli bir ergen ya da bir çocuk değilseniz bu frekanslardaki sesleri fark etmeniz çok da mümkün değil. Aslında insan kulağı yirmi ile yirmi bin hertz arasındaki sesleri duymak için tasarlanmıştır. Ama öğrendiğimiz kadarıyla insanlar yaşlandıkça özellikle yüksek frekanstaki sesleri duyma yetileri azalmaya başlıyor. Normalde kulağımızın içindeki mikroskobik tüyler dışarıdan gelen ses dalgalarıyla titreşerek bu hareket sinyallerini beyne aktarır ve bizim sesleri duymamızı sağlar. Ama ilerleyen yaşlarla beraber bu tüyler kısmen yok olur ve yüksek enerjili sesler duyulmaz hale gelir. Yani yaşınız ne kadar gençse bu oyunda o kadar başarılı olursunuz. Biliyoruz ki ışık düz çizgiler halinde ilerler. Bunu en basit bir lazerle bile görebilirsiniz. Ama birçoğumuzun farkında olmadığı şey ışığın aynı zamanda bükülebiliyor olduğu. Şimdi size çok ilginç bir şey göstereceğim. Küçük bir su bidonum var. Bunun bir tarafına da küçük bir delik açtım. Şimdi bunu suyla dolduracağım. Lazeri suya doğrulttuğumda ışığın doğrusallığını görebilirsiniz. Peki ya deliği açtığımızda ne olacak dersiniz? Tabii ki su akmaya başlayacak. Ama lazeri tam olarak suyun aktığı deliğe doğrulttuğumuzda neler olduğuna bir bakın.
Lazer ışını suyun içine hapsoluyor ve suyun izlediği rotayı izlemeye başlıyor. Lazerin son hedefi artık karşıda değil, suyun düştüğü yerde. Daha karanlık bir ortamda baktığınızda suyun içinde oluşan ışık çizgilerini bile görebilirsiniz. Bunun nedeni suyun iç yansıması. Işık suyun kenarlarına çarpıp defalarca yansıyarak bükülüyor. Ve artık eğik bir rota izlemeye başlıyor. Basit bir deney gibi mi geldi? O halde bu basit bilginin size gerçek hayatta ne işe yaradığını söyleyeyim. Sizin bütün dünyayla haberleşmenizi sağlıyor. Eğer yeterince yansıtıcı bir malzemeden bir hat yapmayı başarırsanız, ışığı ışık hızında istediğiniz yere taşımanız mümkün. İşte bu fiber optik kabloların yaptığı şey de bu. Bakın, lazeri kablonun bir ucuna tuttuğumda diğer ucundan çıkan ışığı görebilirsiniz. Ve kablonun kıvrılmış olması da bu iletimi engellemez. Elektrik de hızlıdır ama ışık kadar değil. Söylediğim gibi ışık evrendeki en hızlı şey ve elektrikten bile yüz kat daha hızlı. Ve eğer siz bir transferi ışık hızında gerçekleştirirseniz bundan daha verimli bir yöntem olamaz. Bu kablolarla şu anki data iletim rekoru saniyede yaklaşık iki terabayt civarında. Yani bu teknoloji yüzlerce filmi, fotoğrafı ve ses dosyalarını sadece bir saniyede binlerce kilometre öteye iletebilecek seviyede. Fiber internetler bu yüzden A D S L bağlantılara göre çok daha hızlıdır. Ve binlerce kilometrelik mesafelerdeki ülkeler birbirleriyle bu teknolojiyi kullanarak haberleşir. Pusulaların kuzeyi gösterdiğini biliyorsunuzdur. Muhtemelen şunu da görmüşsünüzdür. Bir pusulaya bir mıknatıs yaklaştırdığınızda pusulanın kadranı mıknatısa yönelir. Diğer tarafını çevirdiğinizde ise iğne terse döner. Yani mıknatısın manyetik yönüne göre itme veya çekme kuvveti oluşur. Ama bin sekiz yüzlerde Michael Faraday diye bir adam bu durumla ilgili farklı bir şey daha keşfetti. Pusulalar bir elektrik akımının yanında da bir mıknatısa verdiği tepkinin aynısını veriyordu. Yani elektrik de mıknatıs gibi manyetik bir alan oluşturuyordu. Hatta cool olsun diye Faraday bu olaya elektromanyetizma adını verdi. Mesela bakır iyi bir iletkendir. Elektriği verirseniz onu taşır. Ama Faraday'in de dediği gibi aslında sadece elektriği iletmez. Aynı zamanda manyetik bir de alan oluşturur. Şimdi bakır teli serbestçe hareket edebileceği bir düzeneye yerleştiriyorum. Altında da zaten kendiliğinden manyetik bir alanı olan mıknatıs var. Sisteme elektrik verdiğimde neler olduğuna bir bakın.
Bakır tel durmaksızın dönüyor. Bu gördüğünüz şey herhangi bir eğlenceli bilim deneyi değil. Bu dünyayı değiştiren şeyin ta kendisi. Bir elektrik motoru. Elektrik eksi yüklü elektronların artı yüklü alanlara akmasıyla oluşur. Devreyi kurduğum anda elektronlar pilin eksi kutbundan çıkıp düzeneğe ulaşıyor. Aradaki tutucudan bakır tele geçiyor. Burada bakır telin elektrik sayesinde oluşturduğu manyetik alan, mıknatısın manyetik alanıyla etkileşime giriyor ve işte bu yüzden de hareket başlıyor. Elektrik motorları elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştüren mekanizmalardır. Ve sistemin merkezinde de elektromanyetizma yatar. Şu an hayatımızda olan tüm elektrikli motorların üzerine kurulu olduğu fikir budur. Faraday'ın ilk deneylerinden bugüne yapılan şey, ufak değişikliklerle bu motorların güçlerini ve verimliliklerini arttırmak oldu. Ve süreç de size bugün kullandığınız elektronik eşyaların tamamını verdi. Bu kadar net konuşabiliyorum çünkü bu sistem aynı zamanda elektrik üretebilmemize de yarıyor. Çünkü bu gösterdiğim şeyin tam tersini yaparsanız, yani elektrik vermek yerine sisteme hareket verirseniz, bu defa işlem tersine dönüyor ve elektrik üretmeye başlıyor. Yani aslında bugün sahip olduğumuz elektrikli teknolojilerin tamamını mıknatısların varlığına ve onların bu özelliklerini bulan kişilere borçluyuz. Ve bu borç gitgide daha da büyüyor. Çünkü son yıllarda elektrik motorları araba üretiminde de yoğun olarak kullanılmaya başlandı. Aslında dünyada üretilen ilk arabaların önemli bir kısmı da elektrik motorlarıyla çalışıyordu. bin sekiz yüzlerin sonunda Londra ve New York'taki taksilerin çoğu elektrikli araçlardı. Ama sonra uzunca bir süre unutuldular. yirmi birinci yüzyıla kadar. Geri dönüşleri ise etkili oldu. Sadece geçtiğimiz yıl dünya çapında bir milyonun üzerinde elektrikli araç satıldı. Ve rakam artmaya da devam ediyor. Çünkü elektrik hem benzin ve dizel yakıtlara göre çok daha ucuz, hem de elektrikli araçlar çevreye zarar verecek gaz salınımları yapmıyor. Hatta son üretilen bazı modeller dünyadaki en hızlı performans arabalarıyla bile kapışabilecek seviyelere gelmeyi başardı. Bu da elektrikli araçlara olan ilgiyi doğal olarak arttırıyor.